Bugün Cartoon Network'teki en popüler dizilerin kötü adamlarını hep birlikte sıralayacağız. Ve hep birlikte nostaljik ve keyifli dakikalar geçireceğiz. Ama ve lakin videomuza geçmeden önce eğer bu videoyu beğenirseniz ve orta halli kanalımıza destek de vermek isterseniz sadece iki saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden Allah razı olsun arkadaşlar. Neyse artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Bu videoda bir numara, iki numara, üç numara gibi olan sıralama stilini kullanmayacağız. Bugün elimizde bir tablo var ve listeme aldığım çizgi filmlerdeki kötü adamları bu tablodaki hak ettikleri yere yerleştireceğiz. Ve umuyorum ki böylelikle adaletli bir sıralama yapmış olacağız. Sıralama mantığımı anlattığıma göre listemizin ilk çizgi filmiyle başlayalım. Samurai Jack. Dediğim gibi bu çizgi dizileri de sıralama yapmadım. Şu anda random olarak ilerleyecek sıralama. Samurai Jack'i izleyen nostaljik tayfa iyi bilir ki bu dizi içerisinde var olan en büyük kötü karakter Aku'nun ta kendisi. Tüm dizi boyunca Aku, Samurai Jack'e ve tüm insanlığa her zaman bela olmuştu. Ve tüm insanlığı kendi kötü işleri için köle olarak kullanmıştı. Ve Aku'nun yaptığı tek kötülük de bunun da kalmıyor. Aku daha insan ırkı ortaya çıkmamışken bile çizgi filme göre evrenin yaratıcısı olan tanrılarla bile savaşmışlığı vardı. Yani bu eleman tanrılara bile baş kaldıracak kadar içinde kötülüğü barındırıyordu. Zaten bu diziye göre Aku evrenin dengesini sağlayan kötü taraftı. Tanrılar iyi tarafta, Aku ise şeytanı temsil ediyor gibi bir şeydi. Yani onun özü kötülükten meydana gelmişti. Ve tüm yaptığı bu şeylerden ve içinde barındırdığı kötülük gücünden dolayı Aku'yu tablomuzdaki beş yıldızlı bölüme yerleştireceğim. Çünkü şöyle bir düşündüğümde Aku Cartoon Network'ün tüm çizgi filmleri içinde en kötü olan elemanlardan biri. Ve bu kötülük sıralamasında beş yıldızı hak ediyor. Sıradaki çizgi film Bahçe Duvarı'nın Ötesinde. Bu çizgi filmi belki de herkes bilmiyordur. Ama şunu söylemeliyim ki biraz garip bir çizgi filmdi. Ürpertici bir tarafı da vardı. Ama bir yandan da tadından da yenmiyordu. Kanalda çizgi diziyi full bir şekilde anlattığım bir videom var. İsterseniz gidip izleyebilirsiniz. Neyse bu çizgi filmde iki çocuk bir şekilde bir kaza geçiriyor. Öbür dünya ve normal dünya arasında olan Araf bölgesinde sıkışıyorlar. Tabi bunu tüm çizgi filmi izlediğinizde anlıyorsunuz. Neyse çocukların gittiği bu Araf bölgesindeki ormanda canavar denilen bir yaratık vardı. Ve dizinin sonunda anladığımıza göre bu canavar varlığını sürdürebilmek için Araf bölgesinde kalan insanların ruhlarıyla besleniyordu. Ama bunu direkt kendi de yapmıyordu aslında. Araf bölgesinde sıkışmış olan başka insanları kullanarak bunu yapıyordu. Ve o insanları kandırıp iyi bir iş yaptıklarına inandırıp aslında tüm Araf bölgesindeki kişileri bir şekilde ona yem etmesini sağlıyordu. Yani aslında insanları manipüle ederek kendi adına çalıştırıyordu. Ve o insanları da bilmeden katil haline getiriyordu. Ve ayrıca fazlaca da güçlü bir yaratıktı. Tüm bu sebepleri topladığımda bana göre bu yaratık da aslında tablomuzda beş yıldızı hak ediyor. Bu sıralamayı sadece yaratıkların güçlerine göre yapmıyorum. Onların ahlaki olarak da ne kadar kötü olduklarına da bakıyorum. Ve dediğim gibi bu yönlerine de baktığımda bu kötü elemanın da fazlasıyla ahlaksız bir eleman olduğu çıkıyor ortaya. Sıradaki çizgi film Powerpuff Girls. Bu dizide aslında birden fazla yüksek mertebede kötü eleman var.
O sebepten bu dizideki kötü elemanları biraz eleyerek en popülerlerini ele alacağım. Ve ilk değerlendireceğim Mojo Jojo olacak. Bildiğiniz gibi bu maymuncağız normal maymun hayatındayken bizim profesörle yaşıyordu ve onu fazlasıyla seviyordu. Ama ilerleyen zamanlarda Profesör Utonium kendine kız çocukları yapmak isteyip bu planı hayata geçireceği sırada yaşanan kaza neticesinde kimyasal X denilen maddeden Mojo Jojo da etkilendi ve beyni anormal derecede büyümeye başladı. Ve tabii bunun neticesinde zeka seviyesi de arttı ve böylelikle bir insan gibi düşünüp bir insan gibi hareketler yapabilme kabiliyeti kazandı. Ve daha sonralarında bizim Powerpuff Girls'ü fazlaca kıskandığı için evi terk etti. Ve o andan itibaren Powerpuff Girls'ü yok edebilmek için elinden geleni yaptı. Ve tabii başka amaçlar için. Üstün zekasıyla her bölümde farklı icatlar yapıp Townsville şehrindeki tüm insanlara zarar verdi. Ama tabii her bölümün sonunda Powerpuff Girls kızlarından güzel bir dayak yedi. Ama yine de üstün zekası sebebiyle ve Townsville halkına yaşattığı tüm kötü anılar yüzünden onu tablomuzdaki üç yıldızlı bölüme yerleştireceğim. Powerpuff Girls çizgi filminden bir karakter tablomuza almak istiyorum. Hemen onun ardından da diğer çizgi filme geçiş yapacağız. Sıradaki karakterimiz Him. Bu karakteri hepiniz biliyorsunuzdur. Bu eleman o kadar kötü, o kadar uğursuz, o kadar korkunç derecede aşağılık bir kötü adam ki adının söylenmesi bile insanların kalplerine korku salıyor. Bu sebepten insanlar ondan bahsederken ismini telaffuz etmeyip sadece o diyerek geçiştiriyorlar. Yani bu olay bile onun ne kadar tehlikeli bir eleman olduğunu gösteriyor bence. Sahip olduğu korkunç yetenekler yüzünden de aslında onu bu tabloya yerleştirmezsem haksızlık olurdu. Şekil değiştirme, gözlerinden lazer atma, uçma gibi birçok daha yeteneği var. Adeta aklımızda iblis denince oluşan varlığın ta kendisi. Belki de daha kötüsü. Ama tabii bu karakter de her bölümün sonunda en nihayetinde bizim Powerpuff Girls kızlarından güzel bir dayak yiyordu. Ama büyük ihtimalle Powerpuff Girls'ü yok etmeye en yakın olan karakter Him'di. Çünkü aslında birkaç bölümde bunu başarmıştı. Ama tabii sonrasında zamansal olaylar meydana geliyor ve bizim Powerpuff Girls kızları onu en sonunda yine dövüyordu. Neyse, yine de bu karakter fazlasıyla güçlü ve kötü bir eleman olduğu için ve tüm yeteneklerini ve ahlaki tarafını da göz önünde bulundurduğumda bu karakter de tablomdaki beş yıldızlı yeri hak ediyor bence. Sıradaki çizgi filmimiz Cesur Korkak Köpek. Bu çizgi filmde en popüler kötü adamlardan olan Kedi ismindeki karakterden sizlere bahsedeceğim. İlk kez Kedi Otel'de Bir Gece isimli bölümde karşımıza çıkmıştı. Ve karşımıza çıktığı anda tüylerimi ürpertmişti. Çünkü bu eleman her ortaya çıktığında kendi uğursuz fon müziğiyle çıkıyordu ortaya. Ve bunun yanında garip ses tonu ve sadist tipiyle dediğim gibi içimi ürpertiyordu. Ve o bölümü izleyenlerin bildiği gibi bu kedi örümcekler besliyordu. Ve baktığı örümcekleri besleyebilmek için de oteline gelen müşterilerini kullanıyordu. Yani onları örümcek yemeği yapıyordu. Tabi bölümün en nihayetinde Cesur tüm planlarını öğrendi ve bir şekilde sahiplerini o kediden ve otelden kurtarmayı başardı. Ama o kedi o bölümden sonra asla aklımdan çıkmadı. Bu sebepten sahip olduğu sadist kişilik ve her ortaya çıktığında arkadan gelen fon müziği yüzünden ve hiç etik hareketlerde bulunmadığından dolayı da onu bu listedeki iki yıldızlı bölgeye yerleştireceğim. Birçoğunuzun beklediği sıradaki çizgi filmimize geldik. Ben on.
Çizgi film tarihi boyunca en kaliteli kötü adamlardan birini içinde barındıran bir diziydi o. Sahip olduğu kendi çizgi film evreni ve orijinal yapısıyla Ben on her zaman gönlümüzde taht kurdu. Dizi o kadar orijinal ve güzel bir yapıdaydı ki insanlar dizinin kötü adamlarına bile sempati besliyordu. İşte bu listede de o dizinin sempati beslenilen kötü adamlarından biri olan Vilgax'ı ele alacağım. Yenilmezler filmindeki Thanos neyse, Vilgax da Ben on evreni için onu temsil ediyor aslında. Yani çizgi film evreni içinde en kötü elemanlardan biriydi o. Tabi Vilgax'ın en T Ş K'li olduğu bölümler her zaman bence Ben on Klasik'teydi. Çünkü Ben on'in her gelen yeni versiyonunda Vilgax'ı da biraz daha yumuşattılar. O sebepten Ben on Klasik'teki Vilgax'ı referans alacağım ben. Bildiğiniz gibi klasik versiyonda Vilgax isminin bile anılmasında korkulan bir elemandı. Ve sahip olduğu üstün ordular ve kendi içinde barındırdığı güçlü yapısı sayesinde her zaman gittiği yerlerde ve gitmediği yerlerde de insanların kalplerini korkudan titretiyordu. Tabi sadece bir çocuğun elindeki saati alamaması onun forsunu her zaman biraz zedelemiştir. Ama tabi yapacak bir şey yok. Ben Tennyson da T Ş K'li bir elemandı. Neyse, bu karakterin tüm yaptıklarını göz önünde bulundurduğumda böylesine nostaljik bir karakteri tablomdaki dört yıldızlı bölgeye alacağım. Sıradaki çizgi film Regular Show. Bu çizgi filmde içinde fazlasıyla kötü adam barındırıyordu. Diğer çizgi filmlerde yaptığım gibi de bu çizgi filmin içindeki en popüler kötü adamları ele alacağım. Ve büyük ihtimalle hangi kötü adamdan bahsedeceğimi de anlamışsınızdır. Antipops, yani Malum Kranus. Bildiğiniz gibi Regular Show evrenindeki iyiliğin temsilcisi Pops, kötülüğün temsilcisi ise Malum Kranus olan Antipops'tı. Ve bu iki karakter de aslında kardeşti. Ve çizgi filme göre yaşadığımız evrenin kurucuları da onlardı. Onların arasında geçen şiddetli bir kavga yüzünden meydana çıkmış bir evrendi bizimkisi. Bu antik varlıkların savaşı sırasında sadece iki yumruğun birbirine tokuşması yüzünden yaşanan bir enerji boşalmasıyla meydana gelen bir evrendi bu. Yani o iki yumruğun havada tokuşması bizim bildiğimiz Big Bang olayını meydana getirmişti. Yani bu iki kadim varlığın nasıl bir güce sahip olduğunu hayal edin. Büyük ihtimalle hayal de edemezsiniz zaten. Neyse işte dizide yaşanan tüm olaylara baktığımızda ve tüm karakterleri incelediğimizde Regular Show evrenindeki en kötü eleman her zaman Antipops'ı. Çünkü onun özü resmen kötülükten ibaretti. Ve sahip olduğu bu üstün güç sayesinde ve içinde barındırdığı o üstün kötülük yüzünden ona tablomdaki beş yıldızlı bölgeyi vereceğim. Ve şöyle bir düşündüğümde büyük ihtimalle Cartoon Network'ün tüm evrenleri içinde en üstün güce sahip ve en kötü eleman da oydu. Çünkü düşününce ona rakip olabilecek başka bir kötü eleman aklıma gelmiyor. Adventure evrenindeki Golb hariç. Ama Golb'un da özü tam olarak belli değil. Onun için onun hakkında net bir şey söyleyemiyorum. Neyse, sıradaki çizgi film Adventure Time. Bu çizgi filmde diğerlerinde olduğu gibi içinde bin bir türlü kötü karakter barındırıyor. Ama ben her zaman yaptığım gibi en kötü olanlarını ele alacağım. Ve ilk değerlendirmem gereken karakter Leech'in ta kendisi. Baştan sona Adventure Time'ı anlattığım videoyu izlediyseniz iyi bilirsiniz ki Leech bir katalizör kuyruklu yıldızı içinde dünyamıza gelmişti. Hem de insan ırkı daha hayatta bile değilken. Aradan geçen milyonlarca yıl sonra mantar savaşı vesilesiyle tekrardan fiziki bir forma bürünebilmişti. Ve böylelikle tüm kötülüğünü dünya üstüne yaymıştı. Ve bu varlığın tek amacı ise tüm evrendeki hayatı bitirmekti. Ve bunun için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Bizim bildiğimiz normal Finn ve Jake'in evreninde bunu başaramadı. Ama Adventure Time'ın içindeki tüm çoklu boyutlar içinde bazı evrenlerde bunu başarmışlığı bile vardı. Fiona ve Cake dizisini izleyenler bilir. Neyse, Leech'in de içinde barındırdığı kötülük ve amaçları yüzünden tablomdaki beş yıldızlı bölgeye onu da yerleştireceğim. Tabi dizinin en kötü karakterlerinden biri olan Golb da var. Ama onun kötü mü iyi mi olduğu çok da net değil. Leech'in hedefi belli. Tüm canlılığı bitirmek istiyor. Ama Golb her ne kadar kaostan beslense de tüm canlılığı bitirmek gibi bir niyeti olduğunu zannetmiyorum. Çünkü istese bunu büyük ihtimalle başarırdı. Çünkü o Leech'ten bile güçlü. Hatta Leech'in akıl hocası bile oydu. Ama yine de o karakterin farklı planları olduğunu düşünüyorum. O sebepten o karakteri bu listede değerlendirmeyeceğim. Adventure Time çizgi filmindeki bir karakterden daha bahsedeceğim ve bir sonraki çizgi filme geçiş yapacağız. Bahsedeceğim karakter Buz Kralı. Bu karakter de genel olarak çizgi filmde kötü bir karakter olarak lanse edildiği için onu bu kategoride değerlendireceğim. Buz Kralı yaptığı tüm sakıncalı hareketler yüzünden her zaman kötü bir eleman olarak değerlendirilmişti. Bu eleman sapık gibi sürekli prensesleri kaçırıyor, arada sırada Finn ve Jake'in evinde onları gizli gizli gözetliyor ve hatta bir bölümde tüm şeker halkına bir hastalık bile bulaştırmışlığı vardı. Ve her bölümde neredeyse aralıksız bir şekilde bizimkiler illa küçük de bir sahne olsa Buz Kralı'yla bir kapışma yaşıyordu. Yani Buz Kralı aslında çok fazla zarar vermese de her zaman biraz rahatsızlık vermiştir. O sebepten yaşattığı bu olaylar yüzünden onu tablomdaki iki numaralı yere yerleştirmek istiyorum. Sıradaki çizgi film Gumball. Bu çizgi filmde ilk değerlendireceğim karakter Rob. Bu karakter bildiğiniz gibi dizide olan boşluk bölgesinden gelmişti. Ve daha sonrasında bizim Gumball ve Darwin'e kabusu yaşatmıştı. Minibüsteki gizemli adamdan aldığı evrensel kumanda sayesinde ilerleyen bölümlerde bizimkilere her zaman dert olmuştu. Ve amacı her zaman Gumball ve Darwin'i yok etmekti. Tabi daha sonralarında başka amaçlar da ediniyor ama genel olarak bizimkilere bir kini vardı. Ve karakterinin de pek de iyi bir eleman olduğunu düşünmüyorum. Rob karakterine genel olarak baktığımda onu tablomdaki bir yıldızlı bölgeye yerleştireceğim. İçimden öyle geldi. Ve dizideki bir karakterden daha bahsedeceğim. Bayan Simian. Dizideki en gıcık olduğum karakterlerden biriydi. Çünkü etrafındaki herkese her zaman kötü davranıyordu. Bazı bölümlerde iyi davranıyor gibi gözüküyordu ama aslında onlar da roldü. Yani bu maymunun özü resmen kötülükten ibaretti. En azından öyle gibi gözüküyordu. İnsanlara özel olarak zarar vermek için pek de uğraşmıyordu aslında. Ama çok da nazik bir insan değildi. Hatta geçmişte Gumball'ın annesi olan Nicole'le bile uğraşmışlığı vardı. Yani zamanında onu zorbalamış. Yani tüm bu sebepleri de göz önünde bulundurduğumda pek insanlara zarar vermeye çalışmasa da karakterinin bozukluğu yüzünden Bayan Simian'ı da tablomdaki yıldızsız bölgeye yerleştireceğim. Sıradaki çizgi filmimiz Dexter'ın Laboratuvarı. Bu çizgi dizide bildiğiniz gibi Dexter adında fazlasıyla zeki olan bir bilim çocuğumuz vardı. Ve üstün zekası sayesinde bin bir türlü icat tasarlıyordu. Ama dizinin ilerleyen bölümlerinde ona rakip olacak olan Mandark isminde bir çocukcağız çıkıyordu meydana. Ve bu çocuk da fazlasıyla zekiydi. Aynı Dexter gibi. Ama Mandark ismindeki bu veletcağız fazlasıyla haset ve kötü bir elemandı. Bu sebepten her zaman Dexter'a engel olmak için elinden geleni yaptı. Ve sürekli Dexter'ı yok etmek için bin bir türlü kötü plan kurdu. Tabii hiçbirinde tam olarak başarılı olamadı. Tabii neredeyse başarılı olacaktı. Ama kıl payı her zaman kaybetti. Çünkü filmlerde her zaman iyiler kazanır. Genel olarak yani. İşte tüm bu sebeplerden dolayı da Mandark'ın sahip olduğu üstün zekası ama bu üstün zekasını kötülük yönde kullanması yüzünden onu bu listede iki yıldızlı bölgeye yerleştireceğim. Şimdi gelelim sıradaki çizgi film Camp Lazlo'ya. Şimdi diyor olabilirsiniz, Camp Lazlo'da kötü eleman mı var aga? Ya da bu listeye koymaya değer mi? Videonun başında da söylediğim gibi aklımda kalan tüm Cartoon Network çizgi filmlerini değerlendiriyorum bu videoda. Onun için kötü elemanların illa süper güçleri olmasına gerek yok. Bütün nostaljik tayfa bu çizgi filmi biliyordur. Camp Lazlo'da bir dönemin vazgeçilmez çizgi filmlerinden biriydi. Ve ben de fazlasıyla severek izliyordum bu çizgi filmi. Ve dizinin içindeki en gıcık olduğum eleman her zaman kampın oymak beyi olan Lumpus'tu. Çünkü bu karakter her daim kendi çıkarları ve tembelliği yüzünden kamptaki çocukları kullanıyordu. Ve şimdiye kadar hiç kimseye de kibar bir şekilde davrandığını görmedim. Yani hem kaba, hem çıkarcı, hem de insanları çıkarları yönünde kullanabilecek kadar kötü bir eleman olduğu için Oymak Bey'i Lumpus'u tablomdaki yıldızsız bölgeye yerleştireceğim. Değerlendireceğim son çizgi filmse Flapjack ve hangi karakteri tabloya yerleştireceğimi anlamışsınızdır. Kaptan Yosun. Bu elemanı bazılarınız belki de iyi olarak görüyor olabilir. Aslında bence de içinde bir tırnak ucu kadar iyilik barındırıyor. Ama genel olarak sıkıntılı bir tip olduğu için onu bir listede değerlendireceğim. Bildiğiniz gibi bu eleman genel olarak fazlasıyla düşüncesiz ve kendi çıkarları için herkesi kullanabilecek derecede sıkıntılı bir kafa yapısına sahipti. Hatta öyle ki kendini kurtarabilmek için başkasının canını bile feda edebilirdi. Ve sadece bir şeker uğruna bile sıkıntılı işlere kalkışabilirdi. Yani Kaptan Yosun'un genel karakterine baktığımda onun pek de iç açıcı bir karakter olduğunu düşünmüyorum. O sebepten bu elemanı da tablomdaki yıldızsız bölgeye yerleştireceğim. Neyse, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarzdaki videoları seviyorsanız ve devamının da gelmesini diliyorsanız sadece iki saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Ve bu arada listeyi sizce doğru mu yaptım yoksa yapmadım mı onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ve yazdığınız yorumun altına da kendi sıralamanızı yapabilirsiniz. Neyse, diyeceklerimi dediğime göre artık lafı uzatmanın bir manası yok. Bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.